Merhabalar, şu anda İzmir Tarım Fuarı'ndayız. İzmir Tarım Fuarı'nda bu yıl altı yüz yirmi serisi olan Fendt traktörümüzü çıkardık. Yeni nesil bir traktör. Bu traktörümüzün başlıca en temel özelliklerinden biri dört silindir olması ve iki yüz dokuz beygir güce sahip olması. Yine Fendt'te olmazsa olmaz ön aks süspansiyonumuz mevcut. Bu traktörümüzde L E D paket aydınlatma sistemi mevcut. Tasarım olarak baktığımızda diğer Fendt traktörlerimizin eskilerine nazaran baktığımızda daha değişik bir konseptle karşı karşıyayız bunda. Ön bin iki yüz elli kilo ağırlığımız mevcut. beş yüz kırk altmış beş otuz ön lastiğimiz, altı yüz elli altmış beş kırk iki arka lastik olmak üzere e, Trelleborg markasını tercih ediyoruz bu makinede. Traktörümüz full donanıma sahip. Arkada gördüğümüz gibi hidrolikli orta kolumuz, sekiz tamper çıkışımız, havalı fren çıkışlarımız, hidrolik römork fren çıkışlarımız, isobas ve izobas çıkışlarımız mevcut. Yine kızaklı çekimiz ve alt çeki olmak üzere dışarıdan size anlatacaklarım temel özelliklerden biri bunlar. İsterseniz bir içine geçelim. Şu an Fendt altı yüz yirmi Vario serisi traktörümüzün içindeyiz. Yine Fendt'te olmazsa olmaz bizim konsolumuz. Bu en küçük beygirden en büyük beygire kadar standart halde Fendt müşterilerine sunulmuş bir imkandır. Küçük beygir kullanan çiftçilerimiz de sadece büyük beygirleri kullananlara nazaran baktığımızda aynı e, konsolu kullanabiliyor. E, bizim bu sistemimizin çiftçi açısından en güzel tarafı, traktörün hiçbir tarafında e, farklı e, bir yerler olmadan bütün düğmelere buradan ulaşımımızı sağlayabiliyoruz. Bu da bizim için büyük bir kolaylık. Ekranımız dokunmatik, şu şekil geçişleri yapabiliyoruz. Ekstradan tavandan açılan bir ekranımız daha var. Şu an yarım modunda. Uydu kullanımında ekstradan burayı açıp diğer ekrandan traktörlerin ayarlarını ayarlayabiliyoruz. Kamerası zaten mevcut. Arkaya baktığınızda istediğimiz gibi kapatabiliyoruz. Yine e, büyük seri traktörlerimizde buzdolabımız orijinal şu şekilde Fendt'e yakışır bir buzdolabı. Onun haricinde yine e, küçük buzdolabı olarak burayı da gösterebiliriz. Yine tavanda bir torpido gözümüz mevcut. Burada sunroofumuz mevcut. Sunroof da yine standart haldedir. Görüntü olarak baktığımızda hiçbir şekilde bizim önümüzü kesecek hiçbir şey yok. Rahat bir görüş açısına sahip. İstediğimiz gibi direksiyonumuzu rahat bir şekilde ayarlayıp, evet, burada yine büyük seri traktörlerimizde standart olarak sunduğumuz ısıtmalı soğutmalı masajlı koltuğumuz. Fendt kalitesi, konforu yine gösteriyor. Onun yanında yine orijinal, yani bunlar küçük detaylar ama telefon tutacağımıza kadar hepsi mevcut. Konsolumuz gerçekten rahat bir kullanım sağlıyor bize. Dolayısıyla uzun vadeli çalışma saatlerinde çiftçi hiçbir şekilde yorulmadan işlerini yapabiliyor. Fendt'in tartışılmaz kalitesi zaten her zaman ön plana çıkıyor.